Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir Bus Simulator Indonesia videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün aracımız DAF. Görmüş olduğunuz gibi 10 numara 5 yıldız bir araç arkadaşlar. Güzel bir mod. Şöyle gösterelim iyice sağını solunu. Güzel yapılmış, yapanların eline koluna sağlık. Şöyle geçelim içi de göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Şöyle kapıyı kapatalım. Yolumuza çıkalım yavaştan. Bas abi. Ha, freni ve çalıştırmayı unutmuşuz. <laughs> Buradan gidiyormuşuz. Bugün geldiğimiz yer de yeni yerlerden. Yani ben ilk kez burada bir video çekiyorum. O yüzden ben de yolları görmedim yani. Buradan dönelim hemen. Yanda bisiklet yolu mu var lan? Bak burası güzelmiş ha. Oha lan, DAF da amma hızlıymış ha. 150'ye geldi lan hemen. Oğlum bu kaç kilometre basıyor lan, iyice hızlandı. Abi benim bunun hızını öğrenmem lazım lan. Dur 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 dur. Abi durmuyor, durduramıyorum ya. Oğlum aşırı hızlı gidiyormuş lan bu. Gazla gazla. Bakalım kaç kilometre hızlı gidiyorsun. Oğlum bayağı hızlıymış lan bu. Bu bir hız testi olacak büyük ihtimalle, baksana. 137, 140. Hadi. 200'ü görelim. Hadi aslanım 200'e vur. Hadi lan biraz hızlan hadi. Ve 200'ü vur, gördük arkadaşlar. Hani biraz daha zorlasam daha da çıkacaktı. Çünkü duracağı da benzemiyordu. Lan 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 lan. Dönüşte bir daha aynı hızı yapmaya çalışacağım. O da bakalım ne kadar yapabiliriz. Bas abi bir daha vur. Bakacağım hani ileride düz yol varsa buradan devam edeceğim. Ama bilmiyorum düz yol var mı yok mu. Oğlum harbiden çok hızlı lan. Dur lan dur dur dur. Dur. Oğlum çok pis kaza yaptık ha. <laughs> Ama DAF da DAF ha. Baya güzel. Şimdi buradan duruşa bak. Oğlum bir gidişi var, yarış arabası mı tır mı belli değil lan. <laughs> Burada yol mu bitiyor? Lan yol bitti lan. Böyle dönelim o zaman. Dönder abi, dön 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 dön. Yol niye bu kadar erken bitti bugün ya? Yanlış yere geldik demek. Neyse bir daha aynı yola dönelim o zaman. Orada biraz düzlük vardı. Belki biraz daha hız yapabiliriz. 120 130 hemen buldu, görüyorsunuz.
Bas bas. 180, hadi 200, hadi 200. Ya abi ya. Ulan biraz daha düz olsa bu yol var ya. Rahat rahat vuracağım 200'e ya. Hızlan lan, hızlan. Yolda araçlar da var ya. 190. Ve yine dönüş. Şimdi ben buraya bu hızla girersem kaza yaparım arkadaşlar. Aracı durduramam çünkü o hızdan sonra araç rahat durmuyor. Ve yağmur başladı. Silecekleri açalım. Daha güzel bir yol yok mu ya acaba? Buraları da fazla bilmiyorum. Hani belki daha iyi bilsem. Hadi 182, 190, hadi 200 ve 200'e vurdu. Hala devam ediyor. 206, 208, 210. Uçuyor lan, uçuyor. 215. Hadi 220 lan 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 lan. Manevra yapsaydım araç uçardı yalnız. 220'ye denk geldik neredeyse. Demin iyi geldik ama ha, 220'ye neredeyse denk geldi. Hani keşke biraz daha düzlük olsaydı ya da otobüs falan çıkmasaydı biraz daha hız yapardık. O hızdan sonra manevra yapınca araç sağa sola savruluyor. Bu yüzden hani korkuyorum açıkçası direksiyonu çevirmeye de. Ve yine yavaşlayacağız. Geçelim buradan, bir daha hızlanalım bakalım ne yapacağız. Yapabilir miyiz acaba yine aynı hızı? Hızlan hadi. Hadi hızlan. Hadi yakala 200'ü yine. Heh, yine 200'e vurduk. 200'e vurduk yine arkadaşlar. Hadi yol kapalı. Geçelim şuradan. Lan lan lan. Ya ya. Al işte ya. Bu yüzden direksiyonu çevirmeye korkuyorum dedim ya. Lan lan dur sen de lan. Oğlum yaptığımız hataya bak ya.
Geldik burada kaza yaptık ya. Abi çok da iyi gidiyordu ha. Harbiden çok da iyi gidiyorduk. Ama Daf harbiden iyi ya. Baya baya hızlı gidiyor ya. Harbiden baya hızlı gitti. 220'yi bulduk. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.